Tekrar merhaba arkadaşlar. Geçen hafta In the Kitchen ünitemize başlamıştık. Ünitemizin sonuna gelmemiştik. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıradaki başlığım Linking Words dediğim birbirine cümleleri bağlamama yarayan kelimeler arkadaşlar. Bunlardan ilk başta karşıma after çıkıyor. After kelimesinin anlamı den sonra demektir. Bakalım ilk örneğimize. After cracking the eggs, mix them in a bowl. Crack kırmak demekti. Break ile aynı anlamda demiştik. Yumurtaları kırdıktan sonra onları bir kasenin içerisinde karıştırın demiş oluyorum. Peki, after'dan sonra kullandığım fiilim crack kelimesinin sonuna bir ing takısı ekledim. Ama birazdan göreceğimiz after kelimesinin örneğinde olduğu gibi you deyip bir cümle de getirebiliyorum. Hemen bakıyorum. After you melt the butter, pour the mixture into the pan. Şimdi melt eritmek demekti. Butter biliyoruz tereyağı demekti. O zaman tereyağını erittikten sonra karışımı tavanın içerisine dök. Pan burada önemli bir mutfak araç gereci olduğu için sık sık karşımıza çıkacak, tava demektir. Pour kelimesinin anlamı zaten dökmek, boşaltmak olduğunu biliyoruz ve mixture da aynı şekilde karışım olduğunu geçen dersimizde işlemiştik. Peki burada neye dikkat etmeliyiz? Sınavlarda, sınav anında bazen after kelimesini mesela ikinci yazdığım kısımla işte after pour the mixture olarak, yani karışımı döktükten sonra şeklinde algılayabiliyoruz. O zaman hata yapmış oluruz. Lütfen sınavda hangi cümleyle birlikte yazıldıysa onunla birlikte okuyalım, onunla birlikte algılayalım. Yani after cracking the eggs diyorsa yumurtaları kırdıktan sonra diyor. Ya da after you melt the butter diyorsa tereyağını erittikten sonra diyor. Buna lütfen dikkat edelim. İkinci yapım before yapısı. Before arkadaşlar den önce demektir. Bu before ve after kelimelerine zaten önceki derslerimizden de eminim tanıdık olan kelimelerdir sizin için. Bildiğiniz kelimelerdir. Before adding some cheese, grate the potatoes. Şimdi yine before dedikten sonra nasıl ki after the cracking'in sonuna, crack kelimesinin sonuna ing takısı getirdiysek, burada da add kelimesinin sonuna bir ing takısı ekledik. Biraz peynir, cheese peynirdi. Biraz peynir eklemeden önce grate rendelemek demektir. Hatta mutfak araç gereçlerinden rende olan kelimemde grater olarak ileride göreceğiz.
Ne diyor cümle bana o zaman? Biraz peyniri eklemeden önce patatesleri rendele. İkinci cümleme bakıyorum. Before the rice turns brown, add the water. Şimdi burada rice dediğim hem pilav anlamına gelebilir hem pirinç anlamına gelebilir. Pirinçler turns brown kimi yerde pembeleşmek olarak da görebilirsiniz. Renk değiştirmesidir. Kahverengine yakın bir renk aldığı için pembeleşmeden ya da kahverengileşmeden önce add the water. Bakın yine bir imperative yapıyla cümleye giriş yapmışım. Yani bir emir cümlesi kullanmışım, değil mi? Add the water, o zaman suyu ekleyin diyor. Hemen bir sonraki örneği inceleyelim. Turn down the cooker before you taste the meal. Ocağın altını kısın. Neyden önce arkadaşlar? You taste the meal. Yemeği tatmadan önce ocağın altını kısın demiş oldu. Burada ne görmüş olduk? Before ve after bağlaçları illaki cümlenin başında olmak zorunda değiller. Bazen ortasında da çıkabilirler. Ama lütfen kendisinden sonra gelen cümleyle birlikte okuyalım bunları. Evet, sıradaki bağlacım when. When arkadaşlar bizim daha önceden ne zaman anlamına gelen yapısı halini görmüştük biz. Yani WH question'larımdan bir tanesiydi. Mesela when do you wake up? Ne zaman uyanırsın? Ama burada bir bağlaç oldu. Bakalım. When it starts to boil, turn down the cooker to a low heat. Ne diyor burada? Start başlamaktı. Kaynamaya başladığında, boil yine ünitenin önemli kelimelerinden. Turn down the cooker, yani ocağın altını bir low heat dediğim düşük bir sıcaklığa ayarlayalım. Kısalım daha doğrusu. Peki ikinci cümlem, take out the slices of bread when it is ready now. Enough. Şimdi red enough demek yeterince kırmızı olduklarında, yani yeterince kızardığında diyorum aslında burada. Ekmek dilimlerini take out, çıkartın arkadaşlar. Bu da yine önemli bir kelime. Until kelimesi until e kadar demektir. Bakalım. Knead it well until you get soft dough. Şimdi knead yoğurmak demektir. Hamuru yumuşayana kadar yoğurun diyor. İyice yoğurun diyor. Ne zaman bakın? Until you get soft dough. Şimdi e kadar neyle birlikte okudum yine? Kendisinden sonra gelen cümleyle birlikte. Dolayısıyla yumuşayana kadar şeklinde algılamamız gerekiyor bu cümleyi. As soon as arkadaşlar bir eylem olur olmaz demektir. Yani as soon as'den sonra hangi fiil, hangi yapı, hangi cümle geliyorsa eğer o bahsettiğim eylem olur olmaz anlamını katacak. Bakalım örneklerimize. Take them out as soon as they are golden brown. Şimdi altın sarısı onlar olur olmaz onları dışarı çıkarın diyor. Yani Kendisinden sonraki fiille birlikte okuduğumda onlar o renk değişimini yaşadıkları anda çıkar diyor hemen. Peki, olur olmaz diyor yani. İkinci cümle, I will eat the cake as soon as you cook it. Ben keki sen onu pişirir pişirmez yiyeceğim diyor. Bakın, as soon as you cook it. Yani sen onu hazırlar hazırlamaz, yapar yapmaz ben onu yiyeceğim anlamını kattı. Evet, şimdi ünitemizdeki sık sık karşılaşacağımız sorulara bir göz atalım. How do you usually cook chicken? Şimdi how arkadaşlar, how'lı bir soru geliyorsa bana eğer pişirme yöntemini, yani cooking methods dediğim işte frying mi, boiling mi ya da steaming mi, baking mi, bunlardan hangisiyle tavuğu, şu an için tabii ki chicken dedi, eğer meat deseydi de eti nasıl pişirdiğimi soruyor. Dolayısıyla how do you ile başlayan bu tarz soruların yanıtında bir cooking methods, yani pişirme yöntemini belirtmemiz gerekiyor. İkinci sorum, what are the ingredients of a cake? Bir kekin ingredients'ı önemli bir kelime olduğunu söylemiştik. İçerisindekiler demek. Yani burada what do we need? Yani neye ihtiyacımız var bir keki yapmak için? Bizden malzemeleri isteyen bir sorudur. What should I use to make a cake? Yine aynı bu iki sorum benden malzeme ister. Flour, eggs, oil gibi, baking powder kabartma tozu demektir. Bunlar aklıma gelen malzemelerden, ingredients'lardan bazıları. Bir sonraki sorum prefer kelimesini kullanmış. Neydi prefer? Tercih etmekti. Do you prefer cooking rice or pasta? Benden rice mı yoksa rice neydi? Pilavdı ya da makarnayı mı? Bunlardan hangisini tercih edersin? Bunun yanıtı ne olabilir? I prefer cooking rice. Ben pilav pişirmeyi tercih ederim. Peki, do I use two or three eggs? Ben iki yumurta mı kullanmalıyım yoksa üç yumurtalı mı kullanmalıyım gibi bir soru. Evet, bir sonraki sorum. How many steps are there in the recipe? Bu tarifte kaç adım var? Bunu sordu. Steps adım demekti ve tarifin aşamalarını sormuş olduk. How much sugar do we use? Ne kadar şeker kullanacağımızı sorduk. Burada sugar uncountable bir noun olduğu için, yani sayılamayan bir isim olduğu için how much kullandım bakın devam öncesinde. Ama sayılabilen bir kelimeyle mesela apples, elma kullanmış olsaydım isim olarak o zaman how many apples do we use diyecektim.
Evet, bir diğer önemli sorum how long arkadaşlar. How long does it take to bake the cookies? Kurabiyeleri bake fırında pişirmek demekti. Fırında pişirmek ne kadar vakit alacak? Bakın, how long does it take? Lütfen bu soru kalıbını önemseyelim. Çünkü sınavda karşımıza çıkabilme ihtimali yüksek. How long sadece tabii ki bu ünite için değil. Mesela how long does it take from İzmir to Istanbul? İzmir'den İstanbul'a gitmek ne kadar sürer? Birçok örnekte de karşımıza çıkabilir how long. Peki bir sonraki sorum. Which cuisine do you prefer? Turkish or Italian? Which cuisine? Buradaki cuisine arkadaşlar dünya mutfakları için kullanılır. Yani mutfak demektir ama bizim evimizdeki mutfak tabii ki de değil. Dolayısıyla burada neyi sordum? Hangi mutfağı tercih ediyorsun? Turkish or Italian? Türk mutfağını mı yoksa İtalyan mutfağını mı tercih edersin? Yine güzel bir soru geldi karşımıza. Which country does tarhana belong to? Belong to arkadaşlar ait olmak demekti. Burada da tarhana çorbası hangi ülkeye aittir şeklinde bir soru. Bu arada traditional dish arkadaşlar geleneksel yemek demektir. Bu da aklımızda lütfen bulunsun. Why do you prefer mushroom soup to onion soup? Burada ne sordu? Bu sefer why, neden demiş oldu bana. Neden tercih ediyorsun? Mushroom soup, mantar çorbasını neye? Onion soup dedi arkadaşlar. Soğan çorbasına neden tercih ediyorsun demiş oldu. Evet, şimdi ünitemizdeki bazı sorulara birlikte bakalım. Genelde biliyorsunuz yeni nesil sorularda bize bir durum verilip ona göre bir tahminde bulunmamız isteniyor. Bu da o sorulardan bir tanesi. Your favorite meal in breakfast is menemen. You know what ingredients you need to make menemen, but you don't know how to make it. You call your friend to learn it. What do you say? Burada bana ne diyor hemen arkadaşlar? Senin favori yemeğinin kahvaltıdaki menemen olduğunu söyledi. Ve sen biliyorsun. Know, bilmek demekti. What ingredients? Hangi malzemelere need, ihtiyacın olduğunu biliyorsun. Ama how to make it kısmını bilmiyorsun. Yani nasıl yapacağını bilmiyorsun. Arkadaşını arıyorsun. Bakalım ne dersin? Can you tell me your favorite meal? Bana favori yemeğini söyler misin? Bu tabii ki olmadı. How do you cook menemen at home? Evde menemeni nasıl pişirirsin? Evet, tam olarak istediğim bu aslında. Yine de diğer şıkları da okumaya devam ediyoruz. Do you know how to make pizza? Pizzanın nasıl yapıldığını biliyor musun? Şimdi bizim burada istediğimiz menemen olduğu için bu uygun olmadı.
Can you make menemen for me? Benim için menemen yapar mısın? Bu da tabii ki de hatta komik bile oldu. Bu da uygun değil. Dolayısıyla the answer is B class. O yüzden cevabımız B arkadaşlar. Evet. Şimdi bir bana şema vermiş. Yine bu da yeni nesil sorularda çok sık karşımıza çıkar. Burada bir results of a study demiş. Yani bir araştırmanın sonuçlarını görüyoruz. Bana the study is about demiş ve bu araştırmanın ne hakkında yapıldığını sormuş. Bakıyorum kelimelerime. Frying. Frying arkadaşlar yağda kızartmak demekti. Bir yemeğimizi yağda kızartarak yapmak demekti. Boiling kaynatmak demekti. Steaming buharda pişirmek demekti. Ve grilling barbeküde ya da ızgarada pişirmek demekti. Şimdi o zaman ben burada neyi görüyorum? People's food preferences. İnsanların yiyecek tercihleri. Ama burada yemeklerden bahsetmediği için işte vegetable dishes or dishes with meat gibi ya da mantı gibi herhangi bir yemek isminden bahsetmediği için bunu eliyorum arkadaşlar. İkinci şıkkımıza bakıyoruz. People's favorite cooking methods. Burada ne diyor arkadaşlar? Cooking methods dediği pişirme yöntemleriydi ve tam olarak bizden istenen cevap budur. Diğerlerini de okuyoruz. The most common traditional dishes. En yaygın, common yaygın demektir burada. Geleneksel yemekler. İşte döner, Adana, kebap, mantı bunlardan bahsetmiş olsaydı belki bu şıkkı işaretleyebilirdim. Ama bu da yine sorumla alakalı olmadı. The most common traditional dishes arkadaşlar geleneksel yemekler demekti. Ama burada mantı, kebap ya da döner gibi, baklava gibi herhangi bir geleneksel bir yemek veya tatlı görmediğimiz için bunu da işaretleyemiyoruz. Son şıkkımıza bakıyoruz. The most popular beverages. Yani en popüler içecekler. Ama burada yine bir içecek ismi de olmadığı için cooking methods dediğim B şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki sorumuza devam edelim. Kate answered some questions about her food and drink preferences. Here are her answers. Kate'e onun sevdiği, tercih ettiği yiyecek ve içeceklerle ilgili sorular sorulmuş. Aşağıda da onun yanıtları var. Bakalım neler bunlar. Write a dish you are crazy about. Çok sevdiğiniz bir yiyecek yazın. Write a drink you love. Sevdiğiniz bir içecek yazın. Write a taste you can't stand. Tahammül edemediğiniz, yani hiç sevmediğiniz bir tat yazın. Write a cooking method you prefer. Tercih ettiğiniz pişirme yöntemini yazın. Bana soru ne soruyor arkadaşlar? Which of the following does not complete the sentences below? Yani aşağıdakilerden hangisi yukarıda bu aşağıda yazan Kate ile başlayan cümleyi tamamlayamaz diyor. Bakalım şimdi. Hates eating desserts. Nefret ediyormuş tatlı yemekten.
Write a taste you can stand'de evet sweet yazmıştı. Demek ki can stand ile hate zaten aynı anlamlarda olduğu için bu doğrudur. Tamamlayabiliriz. Kate is fond of eating white meat. Kate beyaz et yemeyi çok sever. Evet, burada crazy about'lu olan kısımda, yani çok sevdiğini söylediği için barbeküde ya da ızgarada pişmiş tavuğu, white meat chicken olduğu için de bunu da onaylıyoruz. Never has cold drinks. Asla soğuk içecek içmez. Ama bana ikinci maddede sevdiğiniz bir içeceği yazın dediğinde Coke, yani kola yazmıştı. Dolayısıyla bu yanlış olur. Çünkü kolayı sevdiği bir içecek olarak yazdı. Uses an unhealthy cooking method. Frying arkadaşlar sağlıksız bir pişirme yöntemidir. Dolayısıyla evet, Kate'in kullandığı yöntem de sağlıksız, unhealthy olduğu için bu da doğru oldu. Yanıtım dolayısıyla C. Evet, biliyorsunuz artık sınavda karşımıza daha çok görseller, yani visual'lar da çıkıyor. Bakalım bu görselli sorumuzdan ne yapmamız isteniyor bizden? Which picture describes the sentence above best? Yukarıdaki cümleyi en iyi describe eden, yani tanıtan fotoğraf hangisi, resim hangisi diye sordum. Finally, neydi final arkadaşlar? At last gibi düşünelim. Son aşamada kullanılırdı ve son olarak demekti. Pour, dökün, mixture'ı, yani karışımı into the hot pan, sıcak tavanın içerisine. İlk birinci görselimde bir boiling var arkadaşlar. Yani neydi boiling? Neydi? Kaynatmak. Evet. B şıkkında bir ekmek dilimleme olayı var. O da neydi? Slice'tı arkadaşlar. C şıkkına bakıyorum. Burada evet, tam olarak tarif ettiği gibi mixture'ı, karışımı bir pour ettiğini görüyoruz. Ve son olarak bir hamur yoğurma işlemi var. Hamur yoğurmakta knead demekti ve benden istenen yanıt dolayısıyla burada C şıkkı oldu. Evet, şimdi benden bir sıraya koymam istenmiş. Put the sentences into the correct order. Correct order arkadaşlar, doğru sıralamaya koyunuz diyor. İlk önce neyle başlamam gerekiyordu? Her zaman first ile başlıyordum. First boil some water. Biraz suyu kaynatın öncelikle dedi. Hemen başlangıcı 2 olmayanları eliyorum. Sonrasında then gelmeliydi. Then put the boiled water into a mug. Bir bardağın içerisine kaynamış suyu put, koyun arkadaşlar.
İkisinde de zaten ikinci aşamada 4 var. Bir sonrakinde after that mi finally mi olacak? Bunu da şuradan hatırlayalım. Finally her zaman son aşama demiştik. Dolayısıyla bir sonraki seçeceğim şık after that add some coffee. Daha sonra, ondan sonra daha doğrusu after that kelimesinin anlamı. Biraz kahve ekleyin ve finally stir it. Onu karıştırın. Dolayısıyla burada en sonuncuyu 1'e vereceğim. Dolayısıyla yanıtım B. Evet. Şimdi yine bu da önemli sorulardan. Which of the following kitchen tools is mentioned above? Yukarıda mentioned dediği bahsedilen mutfak araç gereci hangisidir? It's a kitchen tool. You can use it to bake your cake. Bakın fırında pişirmekti bake. Kekinizi fırında pişirmek için. Roast your chicken or make a delicious homemade bread. Tavuk pişirmek için ve lezzetli ev ekmeği yapmak için kullanılabilirmiş bu. Bakın arkadaşlar, burada delicious kelimesi hatırlayalım. Delicious, yummy ve tasty. Bu kelimeler üçü de lezzetli anlamına gelen kelimelerdi. You can prepare healthy dishes by using it. Bunu kullanarak ne yapabilirsiniz? Sağlıklı yemekler yapabilirsiniz. Bakıyorum o zaman hangisi? Bowl kase demekti. Kase burada bize tanıtılmadı. Oven fırın demekti. Ve evet, oven'ın içinde ben bake eylemini gerçekleştiriyordum. Yani fırında pişirmek. Fridge buzdolabı demekti ve knife bıçak demekti. Bunlarla da ilgisi olmadığı için hemen oven'ı işaretliyoruz. Bu arada yine cooking methods'tan frying'in yani kızartmanın oily olduğunu, fatty olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve aynı şekilde unhealthy olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü sorular bizden bunu da isteyebilir. Evet arkadaşlar, ünitemizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.